FETÖ'yle ortaklık yapan, seçim kazanmak için bölücü terör örgütüyle kol kola giren, Sadat'a, domuz bağcılara, Gaffar Okkan'ı şehit eden terör örgütlerine sırtını yaslayanlar var. Trump, aptal olma diye mektup yazdığında sesini çıkarmayan, o mektubu Beyaz Saray'a gidip yüzüne çarpmayan korkaklar var. Trump şimdi o mektubu lokantasının duvarına asmış. Bu ülkeye bu utancı yaşattılar ya, yazıklar olsun. Pusulanın diğer tarafında ise çiftçiye, emekçiye, millete Cumhuriyet'in verdiği değeri veren, hakka, hukuka, adalete sahip çıkan, beytülmali gözünden sakınan, senlik benlik yoktur bizde, hepimiz birer damlayız aynı denizde diyen, zalimden değil mazlumdan yana olan, çalandan değil çalışandan yana olan, ezenden değil ezilenden yana olan, birleştirip kucaklayan, tecrübeli dinamik kadrolarıyla aziz milletimizi önce feraha sonra refaha kavuşturacak Kemal Kılıçdaroğlu var. Sandığa sadece bir hafta kaldı. Aziz milletimiz geleceğini aynı bir asır önce olduğu gibi kendi azim ve kararlılığınla kurtaracaksın. Biz milletimize bugün aynı milli mücadelede olduğu gibi kalk uyan yoksa ardı hicran diyoruz. Bu seçimde korktum yok, kırıldım yok, küstüm yok. Biz önce seçimi alacağız. Varsa kırılganlıkları, küskünlükleri her şeyi daha sonra konuşacağız. O yüzden şimdi Türkiye için karar ver. Binbir emekle okuttuğun, yemeyip yedirdiğim, giymeyip giydirdiğim evladım bu ülkenin en parlak gençleri başka ülkelere gitmesin diyorsan karar ver. Pahalılığın altında ezilmek kader değil diyorsan, yarın bir gün döviz kuyruklarında beklemek istemiyorsan, bankadan paranı çekemez hale düşmek istemiyorsan karar ver. Bıraktık bankadan para çekmemeyi, kuru ekmeğe muhtaç olmak istemiyorsan karar ver. Türkiye yeniden dünyada parlayan yıldız olsun diyorsan karar ver. Sen kararını ver. 28 Mayıs'ta Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu olsun. Bugünkü yorgun, iş bilmez kadrolar gitsin, yeni bir heyecan gelsin. Güzel ülkemiz yeniden ayağa kalksın.